Acar köyünün hanesi ne kadardır? Geçimi nedir? İnsanlarını merak ediyorlar. Dışarıdan bizi izleyenler.
Baştacı. Şimdi Acar Köyü'nün e, hane olarak tahmin ediyorum herhalde yüz elli hane, seçmen olarak da üç yüz elli civarında olduğunu tahmin ediyorum. Kesin olmamakla birlikte. Geçim olarak da e, bağdır, zeytindir, fıstıktır, genelde çiftçiliktir. Kısmen de olsa hayvancılık vardır. Bu şekilde devam ediyordur. Havasıyla, iklimiyle, insanlarıyla, her şeyle mükemmel bir köy.
Çalışmalar devam ediyor Acar köyünde. Taş topluyoruz burada. Görmüş olduğunuz gibi.
Tarımın geleceği emin ellerde. Tarımın geleceği emin ellerde. Hiç kimse şüphe etmesin. Evvelallah yetiştiriyoruz.
Maşallah maşallah.